Rüzgarın Bitkiler Dünyası'ndan herkese yeniden merhabalar. Bu güzellikler açmıştı. Ben de sizinle bir paylaşayım dedim. Biliyorsunuz ki birkaç ay önce bunları ekmiştik sizinle birlikte. Şöyle bir tanesinin yaprakları e, düştü bile çünkü artık onun zamanı geçti. E, şu diğerlerini şöyle göstereyim, renklerinin güzelliği muhteşemler. Bunlar bana e, Hollanda'dan gelmişti. Bunlar Hollanda lalesi. Tabii Türkiye'de de bu cinsleri var. Şöyle yakından göstereyim güzelliklerimizi. Şu da minik, daha yeni yeni açılmaya başladı. Sanki bu açılmıştı. Acaba e, akşama doğru kapanıyor mu diye düşündüm ama bu sabahleyin açıktı. Şu anda böyle kendini kapatmış. Hiç anlamadım. Bakın bu da ne kadar güzel bir şekilde açmış. E, hepsinin çeşidi farklı lalelerin. Mesela bu da farklı bir çeşit. Şöyle göstereyim. Hepsi farklı farklı. Hepsi çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın renklerinin güzelliğine. Şu da şunun rengine de bayıldım. İlk açan tabii şu mor oldu. Hepsini açma zamanı farklı oldu. Hepsini halbuki aynı anda ekmiştik ama tabii tüm e, laleler farklı zamanlarda büyüyor. Ondan sonra şu açmaya başladı. Bu güzellik. Biraz da bakımlarından size bahsedeyim. Bakın e, çok güzeller şöyle. E, sulamasından bahsedeyim ben öncelikle. Ben e, bugün sulamasını yaptım. Azar azar döktüm. Biliyorsunuz ki bunlar soğanlı olduğu için çok sularsanız e, bunlar e, kendini çürütüyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden e, çok sulama e, yapmamanız gerekiyor. Sadece toprağı kuruyunca ben birazcık e, sulama yapıyorum e, çiçeklerime. Toprağı nasıl olmalı? İlk başta zaten söylemiştim, perlitli, normal hem bahçe hem de hazır topraktan kullanmıştım ben e, lalelerim için. Bu şekilde güneş gören, e, ışık alabilen, dışarıda benim balkonumda ben çiçeklerime bakıyorum. Böyle bir yerde bakmanız gerekiyor onlara. Işık almaları çok önemli. Işık ne kadar ışık alırlarsa e, o kadar güzel e, büyüyeceklerdir. Şimdi bunlar bir de kuruduktan sonra ne yapılmalı? Onlar tamamen kuruduktan sonra e, size tekrardan bir video çekeceğim. O şekilde de paylaşacağım ama e, şöyle laleler tamamen şu yaprakları kuruyunca, işte çiçeklerini dökünce, mesela bu şu an e, şöyle yakınlaştırayım, tohum üretmeye başlamış şu an burada. Normalde bundan e, yani tohumundan da e, üretmeye e, üretim yapanlar var ama ben hiç tohumdan denemedim çünkü zor olduğunu e, biliyorum. E, öyle yani araştırmalarıma göre o şekilde e, biliyorum. O yüzden hiç tohumla E, üretmeyi hiç düşünmedim. E, soğanlarından daha kolay bir şekilde e, böyle ektiğinizde büyüyebiliyorlar. Renklerinin güzelliğini. İstiyoruz ki bunlar sürekli bu şekilde kalsınlar. Ancak ancak maalesef e, herkesin e, olduğu gibi bunların da belli bir ömrü var. E, laleler böyle bir hafta on gün kadar çiçekli kalıyorlar. Ondan sonra çiçeklerini tabii ki e, yapraklarını dökmeye başlıyorlar. Sonra kendilerini kurutmaya e, başlıyorlar. E, bu şekilde laleler kuruyacak. Aynı şöyle gördüğünüz gibi yapraklarını dökmüş buradaki. Bu şekilde hepsi kuruyacak. Tabii biz böyle yaprakları yeşilken kesinlikle onları yerinden kaldırmıyoruz. Çünkü lale ne yapıyor o arada? Lale kendini büyütüyor ya da yavru veriyor. Mesela bir tanesi yavru vermişti. Evet, bir tanesi daha vermiş. Mesela şurada şöyle göstereyim. Şu yavrusu, şurada da bunun yavrusu var mesela, yavru vermişler. Bunları kesinlikle koparmıyorsunuz. Ee, yavru vermeye ya da çoğalmaya ya da büyümeye devam ettikleri için koparmıyorsunuz. Tamamen kuruduktan sonra istiyorsanız yerinden şöyle kuruduktan sonra çıkarabilirsiniz. Onu bir kesenin içine ya da bir kağıdın ya da böyle ıslanmayacak bir şeyin kuru bir yerde saklayıp seneye kadar tekrar dikebilirsiniz. Ama ben bunları saksıda bırakacağım. Kuruduktan sonra seneye seneye kadar saksılarında kalsınlar inşallah. Yine aynı şekilde böyle güzel lalelerimiz olur. Şöyle göstereyim ve çoğalırlar, yavruları da olur. Şu mesela tek bir renk. Şunlar iki tane, şu kırmızılar. Çok güzeller. Bir de e, frezyalarım vardı. Şöyle frezyalarımı da göstereyim bakın. Bunlar da mis kokulu. Frezyanın rengi e, sarı. E, şöyle görünüyor zaten. Şu da büyük ihtimalle beyazdır. Daha açılmadan mis gibi kokuları e, gelmeye başlıyor. Şöyle yapraklarını falan göstereyim size. Belki görürseniz bir yerde tanımanız için. Bunun da bakımı aynı şekilde. Bakın şurada minik minik yine e, çıkıyorlar. Şurada da var bakın. E, bunları çok seviyorum. Bunları aldığımda da karışık renkliydi bunlardan. Aynı bunların da bakımı e, laleler gibi toprağı kurudukça sulama yapıyorsunuz. Kesinlikle öbür türlü sulama yapmıyorsunuz. Bunlar da açınca tekrardan böyle bir video çekeceğim bunlarla ilgili, bakımı ile ilgili. Çünkü soğanlı bitkilerdir. Böyle güneşin ışık ala, ışık alabilir. Yani aşırı güneş dediğimde e, aşırı bir güneş değil, böyle normal bu şekilde e, bir güneş aldıklarında çok güzel bir şekilde bakın büyüyebiliyorlar. Bugün de bayağı bir rüzgarlı, şöyle bir göstereyim balkonumu. Bayağı bir bugün e, rüzgar var e, balkonumuzda.
Ben de böyle rüzgar vurmasın diye perdemi örttüm çiçeklerime. Çünkü rüzgar çarpınca bunların yaprakları dökülebiliyor. O yüzden onları korumak için öyle bir şey yaptım şimdi. Bir de burada vardı sümbülüm. Bunun videosunu çekmiştim. Onu da paylaşacağım. Şunlar da nergizlerim de ancak bunlar daha hiç çiçek vermedi. Şurada mis kokulu sümbülüm var. Şöyle göstereyim size onu da. Şöyle. O da çok güzel, mis gibi bir kokusu var. Yavruları var şurada gördüğünüz gibi. Bunlar da e, nergislerim ama onlar da açmadı. Niye bilmiyorum. Şu da sümbülüm. Bu da bir lalem. İçinden şöyle göstereyim. Onda da çiçeğimiz geliyor. Hangi renk bilmiyorum. Sürpriz. Ekerken çünkü e, hepsi karışık renkliydi. Onu öyle bir ayrı saksıya koydum. Bir de bu nergizim de vardı. Ancak iki yıldır bu şekilde çiçek açmıyor. Açma, niye açmıyor onu da bilmiyorum. Halbuki vitaminli her şeyi veriyorum. Güneş ışığını alıyor ama hiçbir şekilde çiçek açmıyor. Varsa bildiğiniz bir şeyler bana yorum kısmına bunun içinde yazarsanız ben onları uygularım. Belki de çiçek açar. E, son olarak da şu şekilde göstereyim ben lalelerimi. Videomun devamı gelecek inşallah. Frezyalarımı da açtıktan sonra. E, şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.